Dar ettik aslanım stadı size. Çıkış yok arenadaki kedilere. Bu marş hediye çarşıya bize. Bağır Beşiktaş diye, bağır Beşiktaş diye. Çubuklu forma, siyah beyaz kartal. Çok istediğiniz gelmedi Raşit Ghezzal. Aslanım birazcık Beşiktaş'tan feyz al. Efsaneler ölmez Metin Ali Feyyaz. Dar ettik aslanım stadı size. Çıkış yok arenadaki kedilere. Bu marş hediye çarşıya bize. Bağır Beşiktaş diye, bağır Beşiktaş diye. Taktik maktik yok, Beşiktaş'a dokuz gol. Aslanlar orman kralı gösteriyor yol. Efsaneye saygı bol. Hacı var ikon, en büyük taraftar var Cim bom bom. Renkli forma çubuklu, dört yıldız armamız. Sadece yokladık, Raşit'i almayız. Kartalı avladık, aslanın pençesi. Geldik deplasmana. Beşiktaş neredesin?